Ya aman koyayım.
Burada da adam var.
エアドロップが接近。
Tags and help them return to the battle. Airdrop incoming.
敵を排除。
Airdrop has been delivered. Dog tags have been scanned successfully.
Nerede abi?
Teammate will return to the battle when the next revived flight
Önümüzde. Tekneye mi atlayacağız hakikaten ya?
Durum onu gösteriyor.
Gelen var ha.
Suya atlayın.
Vallahi mı?
<laughs>
Ben atlamam suya. Silahımı alırım.
Duydunuz mu? Gelen var buraya.
Lan silah yok. Ne yapacağım?
Neredeler?
Bak burada yapmıyor öyle ha. Burada her şey normal. Diğer BR'ye girince pislik yapıyor.
Diğer BR'ye girince pislik yapıyor.
Bak iki tane oyuncu geliyordu buraya, yollarını değiştirdi herhalde.
Bizim tabii bizim pro'yu görünce normaldir abi yani.
Burayı görünce normaldir abi yani.
Bak oyuncu var Razvan.
Bak, oyuncu var Razvan.
Ya şimdi benim rütbe yükselmeye başladı ya, hep oyuncu gelir bundan sonra.
Var var. Aynen.
Aynen.
Ben burada helikopter var diye atladım ya. Bak buranın alt katlarına falan bakın buraların. Bak Emre M21 var burada.
Nerede? Yok M4 oynuyorum M4. M4 oynuyorum M4. 4 4x var. Sadece bana 4 lazım.
Sadece var 4 lazım.
Mezarcı al istersen sen.
Bende var arkadaşım lan.
Bende var abi.
Aha ben alayım.
Heh, sana kaldı.
Sana kaldı.
<laughs>
Çünkü şey buldum.
Ha anladım.
Anladım.
Sesinden anladım değil mi?
Hı hı. <laughs> Anladım anladım.
Gidelim abi.
Gidelim abi.
Ben burada hiçbir lootlanamadım ama bir daha buraya atlamayalım. Bir helikopter daha var. Gel abi.
Emre hemen gitme. Şu droplar düşmeye baş. Şu droplar düşmeye başlasın abi. Hemen gitme.
Al abi sen helikopter al abi.
Boş
Onlar malikaneye gitti.
Şu droplar bir düşmeye başlasın. Boşu boşuna gezmeyek haritada.
Helikopteri al abi, helikopteri.
No. Gelmiyor mu Enes?
Chip terminal is almost ready.
Desen nasıl? Desen. Desen iyi mi?
Desen süper. Vallahi süper.
Çarktan çıktı.
He, vallahi güzelmiş ha.
Şuraya git şuraya.
Şuraya mı?
Yükseltme yükseltme. İşaretledim işaretledim. Yükseltme var orada zaten. İşaretledim.
Abi işaretledim ya.
Bende niye görünmüyor? Ha tamam gördüm. Gördüm gördüm.
Christis YT var.
Arkada da var. Lan bir arttırılmış yok mu ya?
Skill chip ready for upgrade.
Arttırılmış daha ben de bulamadım.
Yok. Vallahi bunda da çıkmadı ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bir de elimdeki M13 hemen pat bitiyor.
Sen de mi M13 kullanıyorsun?
Hı hı. Arada kullanıyorum ya.
Ya ben
Ya uzakta iyi değil benimki.
Oden'i alana kadar M13 kullanıyor.
Airdrop delivered.
He. Benim M13'ün aparatlar iyi değil ya demek ki. Uzakta iyi değil çünkü.
Uzakta yedi silah, uzak silahta uzakta yedi. Devam abi.
Hmm.
Uzakta iyi değil pek o. O bitik silah var.
Aynen.
Hangi? Ne mitiyor sendeki?
Yo mitik değil ya.
Ne o?
He, M13'ü mü soruyorsun?
Elindeki silah ne elindeki silah? Mitik silah.
O
Mitik.
Mitik değil lan, efsanevi. M13.
He. O mitik ya, mitik o mitik.
Bendeki yok ya.
Bana ver bir bakayım ben ona bir. Bakayım ver bana bir Kadir onu.
Vereyim.
At yere silahını bir. At yere silahını bir.
Gelin gelin. Keskin nişancı yüksel şeyi var.
Atmadın ki. Atmadın ki.
Ne çabuk geri aldı lan bu.
Ne çabuk yer aldı lan bu.
Al al şey bırakıyorum. İki tane.
Bu mitik ya. Mitiğe çok benziyor bu.
Mitiye çok benziyor.
Bakın buraya iki tane şey bıraktım.
Yok, mitik değil.
Abi gelsene de.
Geldim.
Bak keskin nişancı uzmanı var dropta. Alın onu istiyorsanız.
Drop nerede?
Tamam.
Drop nerede?
Evin bahçesinde Emre. Şurada. Hadi çabuk olun çabuk.
Tamam hemen geliyor.
Benim aparatların hepsini de aldın.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Vallahi aynı mitiğe benziyor ya silah.
Ha, benziyor.
Beni niye almıyorsunuz ya? Helikopterimiz de mitik.
<laughs> Öyle.
Bak burada adamlar var ha.
Kafalarına bomba attım. Çok uzağa durduk ya.
Uzaktan çatışalım abi.
Dikkat edin önümüzde.
Geldiler geldiler. Birini bayılttım abi.
Uuu. Lan adam ta yanımızda lan. Ne çabuk geldiler.
Airdrop incoming.
Başka mı bunlar? Siktir git.
Proceed with caution.
Ah be, üçüncüsünü alamadım ya. İkisini öldürdüm abi. İkisini hemen öldürün onları.
Airdrop has been delivered.
Beni zımbaladılar.
Acele etmeyin abi. Acele etmeyin abi.
Üçü birden sıktı lan. Nasıl oldu? Ne zaman geldiler? Ben anlamadım bile.
Aa, abi acele edin. Bak bak adamı almaya gelecek. Dikkat edin.
Lan beni ezdi lan. Şerefsiz beni ezdi ya.
Get the dog tag. The revived flight will arrive.
Geri geliyor bak.
敵の乗り物はも う持たない。
O şerefsiz beni ezip ezip duruyor.
Ha?
Ne oldu? Hey yavrum hey. Adamı böyle hoplatırlar.
Burada bir kişi daha var.
エアドロップが接近。
Ne ölmez adammış ya.
Lan bende var ya isim yerleri falan hiçbiri görünmüyor ya.
リ ロードする。
Beyler şunları ben ağır mühimmatlarını alayım.
Ağır mühimmattan alayım.
Bir saniye bekleyin.
Kalkanı bir açtım bak, postalı kalkana.
Sarı var. Sarı arttırmış var beyler.
Sarı var. Sarı attırmış var beyler.
Almak isteyen gelsin.
Versene onu bana.
İsteyen gelsin.
Burada burada abi, gel gel burada.
Burada burada abi, gel gel burada.
Your teammate is on the revive.
Neredesin sen ya?
マガジンを変える。
La birini bayılttım.
Neredesin?
Ya birini bayılttım.
Burada abi burada. Aa burada abi.
Burada abi burada. Aa burada abi.
Güzel fight ama. Alana gidelim abi.
Tamam. Alana gidelim abi.
Helikoptere binelim.
Helikoptere binelim.
Bana bir oden lazım abi.
Bana bir oden lazım abi.
エアドロップが接近。
Silah drop'u nerede ya?
Gelin.
Ya bu nerede ya?
Görme attı biri, kim attı?
Ben attım.
Drone is ready.
Ha, tamam.
Abi silah drop'una gidelim.
Ne işe yarıyor?
Silah drop'una gidelim.
O halka içinde adam varsa sana yerini gösteriyor kırmızı işaretle.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Silah drop'u abi, silah drop'u. Hadi geldi mi herkes?
Lan bende hiç zırh yok ya. Tamam sonra yapayım.
Kanka ben 3 tane zırh bastım orada ya.
Aa, bende zırh yok ha. Hadi hayırlısı.
Oo. Evin üstüne, evin üstüne, evin üstüne. Evin üstüne bıraksaydın abi. Oo.
Aa, şurada adam vardı. Hadi be. Burada da adam var.
Ya aman koyayım.
エネミーだ。マガジンを変える。援護して。エアドロップが接近。
Dog tags and help them return to the battle. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Nerede abi? Önümüzde.
The EMP drone is ready. The revived flight will arrive in 1 minute. Down to the last 5 teams. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Oy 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 oy. Enes abi burada fena fight yaptık ha, değil mi?
Enes abi orada fena fight yaptık ha, değil mi?
Abi ben çatıya indim, siz adamların önüne atladınız ya. Niye öyle hata yapıyorsunuz ki?
Ben önüne atlamadım ya.
Atlamadım ya.
Beyler helikoptere gelin. Helikopter patladı mı lan?
Abi vallahi yanlışlıkla patlattım. Kusura bakma.
Araba var mı?
Abi vallahi yanlışlıkla patlattım.
Biz oraya atlarız ha.
Chip terminal ready.
Aynı yere.
Araba var. Araba gel gel arabaya gel.
Hemen gitme lan.
Hemen gitmiyorum ya. Loot yapın.
Ha, hemen 2 dakika yapalım.
Sizin droplarınız hangisi bilmiyorum ama.
Sizin droplarınız hangisi bilmiyorum ama.
Tamam ben.
Soydunuz zaten ya.
Yo, ben almadım, ben almadım.
Yok ben almadım, ben almadım.
エアドロップが接近。
Airdrop incoming.
<laughs>
Enes abi bozmuş olabilir.
Şu arabayı sağlama alayım da dur. Arabayı sağlama aldım. Şu bizimkiler gelsin. İn in arabadan in.
Airdrop has been delivered.
Abi onların şeyine dokunma da.
Abi onların şeyine dokunma da.
The last revived flight will arrive.
Geldiler mi? He.
Geldiler mi? He.
Bin arabaya.
Çok götürür bu, çok götürür.
Abi mermi de kalmamış. Bas bas. Bas bas.
Şeyi unuttun ya. Köksal abi, Köksal abi. Başka bir yere miydi Köksal abi? Abi zaten 3 kişi kaldı.
撃たれ。
Alan ortada abi, alan ortada.
Burada kalalım. Tepe iyi abi. Öbür tepeye mi gidelim? Abi adam.
Adam var bak ileride.
Abi ne kadar hızlısın ya.
Ben abi ne yapayım, daha ilk leşim ya. O kadar da olur ya.
Ya 10 yapacaktım da izin vermedi.
10 yapacaktım da izin vermedi.
He.
Ya ay yeter ama artık ha.
Ay yeter ama.
<laughs> Adama keskin nişancı uzmanı verdim. Boşuna mı verdim?
Değil mi? <laughs>
Ya MVP oldum da.
MVP oldum da.
Ulan dar. Adam vurmuşsun o kadar konuşuyorum.
İki takımı bitirdim orada ya.
Büyük ustaya geçtik.
Evet, benden bu kadar beyler.
Evet, benden bu kadar beyler.
Elinize kolunuza sağlık.
Elinize